Alo. Ne haber Simay? İyidir senden. İyi. Bizimkiler gitti mi diye merak ettim ya. Hı, evet. Sen ne yapıyorsun? Ne yapayım? Bu evde keyif yapıyorum. Anladım. Bir şey mi oldu? Yok, yok bir şey. Kuzey'i aradım da telefonuna ulaşamayınca merak ettim. Aman, bir telaş bir kıyamet çıktı onlar. Sen ne yapacaksın peki? Yorgunum, erkenden yatacağım ben. Tamam o zaman. Sana iyi uykular. Sağ ol. Sana da iyi akşamlar. Evde oturursun oturursun, çıkınca arayacakları tutar. Neyse tamam, gidebiliriz. Hoş geldiniz beyim. İyi eğlenceler. Eh be kızım, ne altlar karıştırıyorsun sen? Merhaba, İyi, iyi, iyi akşamlar. İyi akşamlar. Ben var. bir arkadaşa bakıp çıkacaktım da. Rezervasyonunuz var mıydı acaba? Ee, yok. Özür dilerim. Bu şekilde alamıyoruz. Birader ben de biliyorum fotoğraf düzgün değil. Ama dediğim gibi durmayacağım. Arkadaşa bakıp çıkacağım. Zorluk çıkarmayın lütfen. Çıkartırsam ne olur? Arkadaşım durmayalım kapının önünde. Sizin kapınıza da bacanıza da Usta bana bir çeyrek atsana. Oğlum neredesin ya? Dur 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 dur. Dur birader dur dur. Allah Allah. Al. Hadi bereketini gör. Hayırlı işler. Şişt. Ali! Ali! Oğlum ne yapıyorsun burada? köfte yiyorum. İyi, e, güzel mi haritadır? E, güzel, fena değil. Kolay gelsin hemşerim. İyi, e, otur, otur. Yok. Otur lan, otur, otur. Ah, Allah'ım ya. Lan tesadüfe bak ya. Sabahtan beri seni arıyorum, arıyorum, telefonla ulaşamıyorum. Gökler ararken yerde bulduk seni ya, tesadüfe bak. Sen aradın mı beni, duymadın bile ya. E sen banlara gitmedin mi, şeye gidecektiniz? Ulan kalbim var, ya. çok temizmiş ha. Ya. Ereceğim yakında, şerefsizim. Ya bizim keçi biraz canımı sıktı Hı. da, Arabada benim biraz kafayı açtı. Ben de indim aşağı. Ne yapayım? Birader, ya bana bir çeyrek ekmek atsana oradan. Yalnız bir şey söyleyeceğim bana bak. Soğanını koyma, soğansız istiyorum. Acı, bir de acı getir buraya şu. Yok, ya iyi değil ya. Çok güzel değil. Yeme burada. Gidelim ben sana başka bir yerde bir şey ısmarlayayım ha. Yok oğlum, söyledik ya. Otur, güzel koktu. Erkek adamız bir tarafımız şişmesi için. Yok oğlum, bu baharatlı, da şimdi senin midene dokunur. Gidelim başka yerde ben sana bir şey ısmarlayayım. Lan oğlum, otur şimdi sipariş verin. Götür. Ayranı da alsana buraya. Eyvallah. Sağ ol. Kuzey, kalk gidelim arabada ya. Çok üşüdüm ben, dondum ya. Bir şey mi oldu oğlum? Yok, bir şey yok. Kuzey. Oğlum sen... ...birini mi bekliyorsun? Yo, ben kimseyi beklemiyorum oğlum. Kimi bekleyeceğim? Var de bir şey var. Şöyle bakayım. Çıkarsan lan şu, şu ağzındaki baklayı. say.